Hepsize tekrardan merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte parfüm koleksiyonumu gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle değerli bir takipçimin yaptığı yorum bana çok mantıklı geldi. Hani bize koleksiyonunu gösterken hani sendeki parfümleri görelim. Ona göre senden bir istek yapalım dediler. Dedi kendisi. E, Ben de şimdi size göstereceğim. Şimdi nasıl ben hani hep videolarda diyorum ya işte hani çektiğim işte sergiliyorum falan filan diye. Şimdi arkadaşlar ben bu sergileme fikrini normalde hani YouTube'dan falan da bakacaktım işte parfümler nasıl sergileniyor. Hani başka birisi yapan var mı hani ondan hani fikir alayım, ilham alayım diye. Böyle bir içerik bulamadım. Ben de hani kendi sergilediğim şeklinde size göstereceğim arkadaşlar. Hani siz de eğer ilham almak isterseniz, sizin de sergilemek istediğiniz bir parfüm ya da herhangi bir koleksiyonunuz varsa benimle yorumlardan olur işte efendime söyleyeyim farklı şekillerde iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Burada designer parfümler var ve deluxe parfümler var arkadaşlar. Burada Baba var, Clive Collection. Aynı zamanda şimdi ben size tasarımını göstereceğim ee, ve daha daha temiz bir yere geçip yani daha böyle parfümlerin tamamen gözükebildiği bir yerde size parfümleri göstereceğim. Burada buraya Baba'ya ayırdık zaten. Arkadaşlar bu stand, bu diklemesine olan stand arkadaşlar hep tek markadan bir parfüm olarak bunları ayarladım. Burada da en az her markadan iki parfüm var. O şekilde. Şimdi zaten göstereceğim. Mesela sadece bir rafı Xerjoff'a, bir rafı Tiziana Terenzi'ye ayırdım mesela burada da. Ee, şöyle gösteriyorum. Bu şekilde. Ondan sonra işte burada işte Mancera var, Montale falan var. Zaten gözüküyor. Şurada Escentric var. Onların hepsini zaten değineceğiz şu şekilde. Burada arkadaşlar işte Jean Paul'lar falan var. Ee, burada iki, iki adet tütsülüğüm var. Ee, burada da işte tasarım olarak hem yapmak istedim hem de e, koku kahveli ve aynı zamanda koku kağıtları arkadaşlarım falan geldiği zaman iyi oluyor gayet de. Ee, ha, tamam yani koku kağıdından hani parfüm alırken koklanmaz ancak hani birçok parfüm kokladığımız için bu şekilde iyi oluyor arkadaşlar. Burada da designer parfümler var. Burada sample şey e, sample'lar var arkadaşlar. Ee, burada bu şekilde şimdi burada bu kısmı full Xerjoff'a ayırdım. Sospiro'da zaten Xerjoff'un alt marka, markası diyebiliyorum. Ee, yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. O konuda sürçülisan olabilir. Affola. Ee, bu şekilde burası da full Xerjoff'ta. Burasını full Tiziana Terenzi'ye ayırdım. Ee, bu rafı daha da düzelteceğim ama şu arkadaki kutuyu falan alacağım. Daha farklı bir tasarım düşünüyorum bu alt kısmı. Burada da arkadaşlar işte şurada Maison Francis Kurkdjian var. Ondan sonra burada e, şey var. Marc Antoine Barrois var. Burada Amouage var. Burada Memo var. Burada da işte e, Parfums de Marly var arkadaşlar. Şimdi ben e, bunları daha temiz bir yere alıp sizlere o şekilde e, gösterimine ve ben de hani hangi parfümlerin olduğunu tam anlamıyla görebilirsiniz diye şey yapıyorum. E, hemen bir geçiş yapıyoruz arkadaşlar.